Öncelikle selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Ee, döner bıçağı ile ilgili ihtiyacınız olduğunda e, yorum yaparak e, bıçak istediğinizde e, yorumlarda birbirimize ulaşırız. Döner bıçakları tıpkı her zaman dönerle ilgili anlattığım e, videolarla paylaştığım gibi döner şey döner bıçaklarla ilgili bir e, kaç e, cümle söylemek isterim. Döner bıçaklarla ilgili örnek söylüyorum. Dönerinizi güzel taktınız. Kalite taktınız. Tat verdiniz, lezzet verdiniz. Kesim esnasında bıçak kaliteli değilse, kesmiyorsa veya sıkıntı yaşıyorsa, bıçağınız iyi ise ve kaliteli ise, masat kaliteli değilse, bu tamamen gün içerisinde kör bir bıçak size verdiği eziyeti bir ay yorgunluğunu fazlasıyla size yorgunluk verir. O nedenle e, güzel masat, güzel bıçak, döner bıçaklarla ilgili, diğer bıçaklarla, kasap bıçaklarla, bıçak çeşitlerimizle ilgili almak isterseniz videoma yorum yaparak bana ulaşabilirsiniz. Ee, bıçaklarla ilgili bir video yapıp atacağım. Ee, pazartesi veya salı veya çarşamba gibi e, bir video yapıp atacağım. Bıçaklarla ilgili bir ihtiyacınız olursa dönerde veya kıymada veya yaprakta birbirimize yardımcı olduğu gibi bıçak alımında da yurt içi, yurt dışı birbirimize yardımcı oluruz.
Bıçakları kaliteyle ilgili, marka ile ilgili sorarsanız marka her bütün bıçakların üstüne yapıştırıyor ve gönderiyorlar. Merdiven altı da yaparlar, şeyde yaparlar. Önemli olan bir usta size tercih ettiği bir bıçak. Önemli olan bu. Gerisi boş. Şimdiden teşekkür ederim. Size kolay gelsin. Hayırlı işler diler. Abone olmayı unutmayınız. Birbirimizi sürekli takip edebilme amacıyla. İnşallah yakında birkaç video daha paylaşacağım. Döner kıyma ile ilgili, yaprakla ilgili, tavukla ilgili. Saygılarımla.